Basın açıklamamıza hoş geldiniz.
Niğde Çevre Eğitim ve Kültür Dernek Başkanı ABİDİN ÖZKAYMAK ve beraberindeki heyet, Aktaşözü Deresi kirliliği hakkında basın açıklaması yaptı.
Niğde'nin öteden beri e, gündem olmuş sorunlarından bir tanesi Aktaşözü'nün kirliliği. Bunu iki bin altıda bir fotoğraflamıştık, gündeme getirdik ama e, ancak bu kadar kötü olunca herhalde gündem oluyor.
Açıklamasında ÖZKAYMAK, bir zamanlar balık tutulan, canlıların ve ağaçların sulandığı, ördeklerin yüzdüğü Aktaşözü Deresi, çevresindeki meyve suyu fabrikasının atıkları dolayısıyla derenin kimyasal atık çamuruna dönüştüğünü, bu çevredeki ağaçların kuruduğunu, bu dereden su içen canlıların öldüğünü ve Aktaş halkının bu durumdan şikayetçi olduğunu söyledi.
Basın açıklamamız şöyle. Bir zamanlar güneşin pırıltıları ile kendi halinde dingin ve temiz akan bu dere, canlı yaşama ev sahipliği yapıyor. Yemyeşil merada hayvanlar özgürce otluyor, kuşlar akan suda kana kana su içiyordu. Derede yetişen balıklar bölgenin önemli bir gelir kaynağı ya da gıda kaynağıydı.
Aktaşözü Deresi'nin geri kazanılması için Niğde Çevre Eğitim ve Kültür Derneği olarak konunun takipçisi olup ve yöre halkının da desteğiyle mücadelemizi sürdüreceğiz dedi.
Dere kenarında beş metre mesafedeki ağaçların yaptığımız incelemede kuruduğunu gözlemledik. Ayrıca bu bölgede yaşayan bahçe sahipleri de ağaçların kuruduğunu onayladı. Aktaşözü'nde akan, içinde kimyasal barındıran atık çamuru yüzünden şehrimiz ve tarım alanları ciddi bir ekolojik felaketle karşı karşıya. Diğer taraftan mera alanına dökülen elmalar soframıza gelmek üzere çürümeye terk edilirken mera alanının işgaline ve mera çayırının bataklığa dönüşmesine neden olmuştur. Bu olumsuzlukların yaşanmaması için firmalar arıtma tesisini kurmalı ve tam kapasiteyle çalıştırmalıdır. Tüm, tüm bunlar canlı yaşama karşı işlenmiş bir cinayettir. Gelin şehrimizi bu kirden arındıralım. Çocuklarınızın bu kirlikten kanser olduğunda olduktan sonra bir işe girse bile ne işe yarar? Yani istihdam ediliyor, onun için ses çıkaramıyoruz diyor yöre sakinleri. Ama hiçbir şey, hiçbir e, parasal değer canlı yaşamdan, insan yaşamından değerli değildir. Aktaşözü Deresi'nin geri kazanılması için Niğde Çevre Eğitim Kültür Derneği olarak konunun takipçisi olup yöre halkının desteğiyle mücadelemizi devam ettireceğiz.
Anayasa güvencesi altında olmasına rağmen sağlıklı yaşam maalesef bugüne kadar hem bu çevrede yaşayan yani devlet erki hem de e, efendim e, çevre sakinlerinin buraya duyarsız kalması kabul edilir bir şey değil. Dostoyevski bir şey söyler. Doğaya karşı işlenen her suçun intikamı insan adaletinden daha zordur. Lord şöyle söyler. İnsanı az değil doğayı daha çok severim derken doğayla insanı yan yana getiren bir şairin sözü her şeyi ortaya koyuyor. Bir başka batılı şöyle söylüyor. Doğa Allah'ın dokuduğu, yazdığı bir kitaptır.
Biz şöyle açıklayayım. Biz burada büyüdük. Burası yemyeşil, bir cennet gibi bir yerdi. Ama doksan yedide bu fabrika kurulduktan sonra, tabii kimsenin fabrika kurduğunda iş yaptığında biz karşı değiliz ama bizler gerçekten burada çok zahmet çekiyoruz. Niye biliyor musun? Benim ağalımın dibinden geçiyor. Hayvanlarım zora kaldığı zaman su içiyor oradan. Çocuklarımız içine giriyor. Affedersin, ördeklerimiz bunun içinde yüzüyor. Biz de bunun etini yiyoruz veya satıyoruz. Bu da ne oluyor? İnsanlığa cinayettir yani.
Şöyle diyeyim, e, biz burayı her sene seçimden seçime, her beş seneden beş sene bütün başkanlarımız cennet bahçesi yapacağız oraya deyip söz veriyorlar bize. Ama seçim aldıktan sonra kimse buraya sahip çıkmıyor. Demin arkadaşımın söylediği gibi burayı iki sene öncesi tertemiz yaptılar. Tertemiz yaptılar. İki gün sonra suyu gene saldılar burayı. Çözem, çözemedik, çözemiyoruz da buna bir çare arıyoruz. Yani yazık, bizim mallarımız rezil oluyor burada. Yani biz beş kuruş para kazanmak için uğraşıyoruz ama bir yandan bir iki ineğimiz öldü müdür, bütün kazandığımız gidiyor.
Yaşadığınız olaylar.
Hocam öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ee, biz de Aktaşlı bir e, vatandaş olarak bu sudan çok e, müzdaribiz. Yani benim şu çiftlik benim. Şu an içerisinde hiçbir tane hayvanım yok benim. Ben bu suyu hayvanlarıma içirdiğim için, hayvanlarım benim sağlığım bozulduğu için baktım baş edemiyorum. Ben hayvanlarımı sattım. Gidin bakın içeride bir tane canlı varlık hayvan bulun. Ben size ne isterseniz yapacağım. Bu bizim kanayan yaramızdır. Buna bir çare bulmamız lazım. Bugün bana, yarın sana. Bak Hasan abim de geldi buraya. Buradan arkadaşlar konu komşu geliyor, yer alıyor. Burada ailesini getirip bırak bir yemek içmeyi, bir e, konuşamıyor bile arkadaşlar. Kokuyu gören kaçıyor. Yani bize e, yardımcı olmanızı istiyoruz. Biz bu sudan canlı olarak hani biz kendimizi geçtik. Şurada balık vardı, ördek vardı. Biz onları istiyoruz geri. Bizi, bizi boş verin. Biz on sene ölürüz. Çocuklarımıza biz balık istiyoruz burada, ördek istiyoruz burada. Gelsinler burada, tutsunlar, oynasınlar, piknik yapsınlar, eğlensinler. Şurası komple bir çayır alanı. Burası çok büyük bir yer burası. Buranın Niğde'nin halkını komple ağırlar buraya. Bırakın bizim köyümüzü.
E öyleydi zamanında.
E zamanında öyleydi yani. Biz buradan balık tutuyorduk, ördek tutuyorduk. Ama şu an e, maalesef sizleri ağırlayabiliyoruz.
Yanından geçemiyoruz.
O da derdimizden dolayı.
De üniversiteli öğrenciler olarak buradaki e, çevre katliamını e, protesto ediyoruz. E, Ömer Halisdemir Üniversite öğrenciler olarak e, yurtlarda ve fakültelerimizde buradan akan ve diğer e, başka çevre e, kirliliği olan yerlerden gelen kokulardan yurtlarda ve kampüsümüzde çok rahatsız olduğumuzu buradan belirtiyoruz.
Biz de üniversite öğrencileri olarak e, buradan yetkililere bunun ulaştırılmasını rica ediyoruz.